Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese yeniden merhaba. Ben Bercis. Bu haftaki videomuzda Kuşadası Belediyesi'nin parklarındaki isimler nereden geliyor? Ülkemizce önemli olan bu isimleri neden parklarımıza verdik? Bu isimler kimlerdir? Gelin birlikte öğrenelim. İlk olarak Behice Boran Parkımızdayız. Behice Boran Parkımız bizim en son açtığımız ve en taze olan parkımız. Henüz emeği bile üstünde kokuyor. O yüzden bu parkı çekerken çok heyecanlıyız. Behice Boran ismi kimdir, nereden geliyordur diye sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize hep sormuşsunuz, merak etmişsiniz. Biz de ilk olarak o yüzden Behice Boran Parkımızdan başlamak istedik. Behice Boran 1910 yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. 77 yıllık hayatına akademisyenlik, yazarlık ve sosyologluk sığdırmıştır. Türkiye'nin ilk kadın sosyoloğu
Ve Türkiye'nin ilk kadın genel başkanı seçilerek Türkiye İşçi Partisi'nin genel başkanlığını yapmıştır.
Ayrıca Robert Koleji'ni birincilikle bitiren ilk Türk kız öğrencidir. Yani Behice Boran ilkleri Türkiye ile tanıştırmış olan başarılı bir akademisyendir. Kadının her alanda başarılı olabileceğini kendi hayatına entegre etmiş ve bunu Türk toplumuna göstermiş olan Behice Boran'ın adını verdiğimiz bu parkımızı
yaklaşık 30 yıl sonra tepeden tırnağa yenileyerek Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in eşliğinde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde yeniden hizmete açtık.
Gelin bu parkımızı birlikte gezelim. Kuşadası'nın yetiştirdiği her yönüyle ilçemize hizmet eden, ardında bir sürü başarılar bırakan Sayın Doktor Ali Alkış'ın isminin yer aldığı parkımızdayız. 1929 Kuşadası doğumlu Ali Alkış, doktorluk mesleğinin yanı sıra yazarlıkla da uğraşmış ve günümüze 20'yi aşkın eseri bırakmıştır. Kuşadası'nın ilk profesyonel futbolcusu unvanına sahip Mehmet Alkışlı'nın isminin yer aldığı parktayız. Mehmet Alkışlı, Kuşadası'nda spora ve futbola önemli katkılar sağlamıştır.
Seninle konuşalım mı biraz?
Evet.
Kaç yaşındasın?
5.
Adın ne peki?
Rüzgar.
Rüzgar, çok memnun oldum tanıştığıma. Sen bu parka ismi veren Mehmet Alkışlı kim biliyor musun?
Biliyorum.
Tanıyor musun öyle birini?
Tanıyorum.
Ben söyleyeyim mi bir daha sana kim? Kuşadası'nın ilk futbolcusu. Sen seviyor musun futbol oynamayı?
Evet. Ama ben hep futbol oynamayı yüklüyorum. Hep. Baban oradaki adam da karasete oluyor.
<laughs> Oy, kurban oluruz sana. <laughs> Tanıştığımıza çok memnun olduk Rüzgar. Öptük seni. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Hadi bize bay bay yap. Oraya kameraya bay bay yap. 2019 yılının sonunda açılan parkımız futbol temalı olup biraz daha oyuna hitap ediyor. Ses yapmayan özellikli tek pota basketbol sahası, 5 kuleli ahşap oyun grubu, modüler tırmanma oyun alanı bulunmaktadır. Ayrıca park içerisinde uygulanan özgün peyzaj çalışmaları ve park bitişiğindeki elektrik trafosunun duvarlarında yapılan futbol temalı çizimlerimiz vatandaşlarımızın ilgisini oldukça çekiyor. Bu parkımızı da ziyaret etmeyi ve Mehmet Alkışlı'yı anmayı unutmayınız. İnsan böyle cansız da olsa, yanında bir heykeli de olsa sanki o kişi yanındaymış gibi hissediyor ve çok duygulanıyor. Ben de sanki 1800'lü yıllara gittim, 1900'lerin başına gittim. Kasım Yaman Bey'in yanındayız şu an ve Kasım Yaman Arkeo Parkı'ndayız. Kasım Yaman Parkı çokça eski, aslında 1930'lu yıllara dayanıyor yapımı. Hatta araştırırken internette ilk tabelamızı buldum. Bu tabelamızı size yakından da gösteririz. Burada yapımı 1933 diyor. Yani Kasım Yaman Parkı 1930'lu yıllardan beri burada. Kasım Yaman, Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev almış ve kahramanca sürdürdüğü askerlik görevinden Yaman soyadını alarak Kuşadası'na geri dönmüştür. 1936-1937 yılları arasında, yani tam bir sene Kuşadası Belediyesi Başkanlığı'nı üstlenmiş ve ilçemize nice hizmetler vermiştir. Bu parkımız diğer parklardan biraz farklı. Çünkü bu parkımızın içerisinde hem oyun grubu, hem dinlenme alanı, hem kuşlar ve canlılar için özel yaşam alanları, hem de arkeoparkımız yer alıyor.
Kasım Yaman Parkımızın yerini bilmeyen varsa bu parkımız Atatürk Bulvarı üzerinde, yani sahilin tam bitişiğinde Kemal Arıkan Caddesi'ne paralel bir şekilde köşe başında kocaman bir yeşil alanda bulunuyor. Geçen sene bu parkımız Kuşadası Belediyesi ekiplerimiz tarafından yenilenmiş ve hizmete sunulmuştur.
Duyamıyorum ben. Ne diyor?
Adam mı diyor? Heykel heykel Kasım Bey bu. Buraya ismini vermiş olan kişi. Burası Kasım Yaman Parkı ya, bu beyefendi de Kasım Yaman, onun heykeli. Kasım Yaman. Evet, heykel. O kadar gerçekçi yapmışız ki vatandaşlarımız gerçek <laughs> zannediyor Kasım Bey'i. Evet. Evet. Kitap okuyor burada. Her gün burada. Çok seviyor okumayı. Teşekkürler. Arkeo Parkımızın içerisinde 33 tane eser bulunmakta ve bu 33 eserin de isimleri ve çıkartıldığı yer tablomuzda yer almaktadır. Eğer ilginizi çekerse bu parkımıza geldiğinizde bu tabelayı inceleyebilir ve yakından bilgi sahibi olabilirsiniz. Kentimizin farklı noktalarında yer alan parklarımızın adları aslında hayatımızda çok fazla yer kaplıyor. Hiç kimse şu mahallenin şu köşesindeki parkta izlemiyor. Örneğin Behice Boran'da buluşalım, Mehmet Alkışla'ya bekliyorum ya da bu hafta sonu Kasım Yaman'a gidelim. Hayatımızın içinde bu kadar yer edinen isimlerin kimler olduğunu sizlere aktarmak bizler için oldukça keyifliydi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna ve yorumlarınızı bizle paylaşmak isterseniz yorum atmayı, aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz farklı isimler de var ise yorumlarda bize aktarabilirsiniz ve biz de seve seve ikinci videomuzu çekeriz. Şimdilik hoşça kalın.